Evet, Merkez Bankası faiz kararı geldi. Faizi geçtiğimiz dönemde, geçtiğimiz aylarda yüzde dokuzda sabit tutmuştu. Bu sefer elli baz puanlık bir indirim geldi ve faiz sekiz buçuğa çekilmiş oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir indirim bekliyorduk aslında ama en azından yüz baz puanlık bir indirim bekliyorduk.
Bekleniyordu. Bekleniyordu çünkü geçen ayki e, şeyde belgede şey vardı. Zaten o yani faizi dokuzda önceki şeyde dokuzda bıraktık demişti.
Hı hı.
Bunu metinden çıkarmıştı. Dolayısıyla bu ay e, bir faiz indirimi bekliyorduk. Yani ama ben daha yüz baz puan bekliyordum. E, biraz elli baz puan benim için biraz sürpriz oldu. E, çünkü baktığınız zaman e, bugünkü yapıda seçime giderken hükümet şöyle bir e, politika gidiyor gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Yani borç verme faizini, Merkez Bankası'nın bankalara borç verme faizini düşürerek oradaki kredilerin, yani halka verilecek kredilerin faizinde de bir